Kaçınız kabak çekirdeğini sadece lezzetli bir çerez olarak görüyor? Belki çay keyfinin, belki de dost sohbetlerinin vazgeçilmezi. Peki ya size bu minik çekirdeklerin hayatınızda hiç beklemediğiniz, adeta sihirli kalıcı değişimlere yol açabileceğini söylesem, çoğumuz belirli bir yaştan sonra uykusuzlukla, geceleri sürekli tuvalet ihtiyacıyla uyanmakla, unutkanlıkla veya o eski enerjimizi kaybetmekle mücadele ediyoruz. Değil mi sabahları yataktan yorgun kalkmak, gün içinde basit şeyleri unutmak ya da sindirim sistemimizin eskisi gibi çalışmaması, bunlar maalesef yaşlanmanın doğal bir parçası gibi kabul ediliyor. Ama ya bu döngüyü kırabilecek, size daha iyi uyku, daha keskin bir zihin, güçlü kaslar ve sorunsuz bir sindirim vaat eden basit bir sır olsaydı, işte tam da bu videomuzda. Mutfağımızın köşesinde sessizce duran ama aslında adeta bir sağlık deposu olan kabak çekirdeğinin, özellikle altmış yaş üzeri bireyler için hayatınızı nasıl kökten değiştirebileceğini keşfedeceğiz. Hazır olun. Çünkü izledikçe bu basit çekirdeklerin size getireceği beklenmedik faydalar karşısında çok şaşıracaksınız. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü sonunda sizi asıl şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Şimdi gelelim bu küçük mucizenin ilk ve en çok konuşulan yönlerinden birine, gece uykularımız ve yatak odası sorunlarımız. Birçoğumuz için altmış yaş sonrası en büyük dertlerden biri deliksiz bir uyku çekmek. Değil mi geceleri sık sık uyanmak, tuvalete gitme ihtiyacı hissetmek, uykuya dalmakta zorlanmak, sabahları sanki hiç uyumamış gibi kalkmak, gün boyu süren yorgunluk ve enerjisizlik hissi. Bu durum sadece ruh halimizi değil, genel sağlığımızı da olumsuz etkiliyor. Peki ya size kabak çekirdeğinin bu sorunların çözümünde adeta doğal bir ilaç görevi görebileceğini söylesem, evet. Yanlış duymadınız. Kabak çekirdeği. Magnezyum açısından o kadar zengin ki. Bu mineral vücudumuzda tam üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynuyor. Magnezyum, özellikle sinir sistemimizin sakinleşmesinde, kaslarımızın gevşemesinde ve kaliteli bir uykuya geçişte kritik bir rol oynar. Yeterli magnezyum alamadığımızda sinir sistemimiz aşırı uyarılır. Kaslarımız gergin kalır ve uykuya dalmak bir eziyete dönüşebilir.
Kabak çekirdeği sadece bir avuçla günlük magnezyum ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayarak vücudunuzun derin ve dinlendirici bir uykuya hazırlanmasına yardımcı olur. Düşünün, akşam yemeğinizden birkaç saat sonra yediğiniz küçük bir avuç kabak çekirdeği, geceleri o huzursuz bacak sendromunu, kas spazmlarını veya sadece genel gerginliği hafifleterek daha rahat bir uyku çekmenizi sağlayabilir. Bu, sabahları çok daha enerjik ve tazelenmiş uyanmanız anlamına gelir. Artık sabah kahvemi içmeden kendime gelemiyorum demenize gerek kalmayabilir. Ama kabak çekirdeğinin uyku üzerindeki etkisi sadece magnezyumla sınırlı değil. İçerdiği triptofan adındaki amino asit de bu konuda önemli bir oyuncu. Triptofan, vücudumuzda serotonin ve melatonin hormonlarına dönüşen bir öncüdür. Serotonin, ruh halimizi düzenleyen ve kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan mutluluk hormonu olarak bilinir. Melatonin ise uyku uyanıklık döngümüzü düzenleyen ve bizi uykuya hazırlayan hormondur. Yani kabak çekirdeği yediğinizde vücudunuz aslında hem daha mutlu olmanız hem de rahatça uykuya dalabilmeniz için gerekli malzemeyi almış oluyor. Bu durum, özellikle yaş ilerledikçe melatonin üretimimiz azaldığı için daha da önem kazanıyor. Doğal yollardan melatonin seviyesini desteklemek, uyku haplarına bağımlılık olmadan kaliteli bir uyku elde etmenin anahtarı olabilir. Akşam yemeğinize ekleyeceğiniz veya yatmadan bir saat önce atıştıracağınız bir miktar kabak çekirdeği, vücudunuzun kendi doğal uyku ilacını üretmesine yardımcı olacak. Şimdi gelelim bir diğer önemli, özellikle erkekler için oldukça hassas bir konuya: prostat sağlığı. Birçok erkek için altmış yaş sonrası en sık rastlanan sorunlardan biri iyi huylu prostat büyümesi, yani B P H. Bu durum, geceleri sık sık tuvalete gitme ihtiyacına, idrar yapmada zorlanmaya ve genel bir rahatsızlığa yol açabiliyor. Bu da dolaylı olarak uyku kalitesini düşüren, yaşam kalitesini olumsuz etkileyen bir döngü oluşturuyor. Kabak çekirdeği bu konuda da adeta bir kurtarıcı gibi sahneye çıkıyor. İçerdiği çinko, prostat sağlığı için hayati bir mineraldir. Çinko eksikliği, prostat büyümesi riskini artırabilir ve idrar yolları enfeksiyonlarına karşı vücudu daha savunmasız hale getirebilir. Kabak çekirdeği, zengin çinko içeriğiyle prostat hücrelerinin sağlıklı kalmasına ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca Kabak çekirdeğinde bulunan fitosteroller de prostat sağlığı üzerinde olumlu etkiler gösterir. Bu bileşikler, prostatın sağlıklı boyutlarda kalmasına yardımcı olabilir ve B P H semptomlarını hafifletebilir. Düzenli olarak kabak çekirdeği tüketmek hem prostat büyümesini önlemeye yardımcı olabilir hem de mevcut semptomları hafifleterek geceleri daha az tuvalete kalkmanızı, daha rahat bir uyku çekmenizi ve genel olarak daha konforlu bir yaşam sürmenizi sağlayabilir. Bu sadece fiziki bir rahatlama değil. Aynı zamanda o sürekli tuvalet ihtiyacı gelecek mi endişesinden kurtulmanın getirdiği zihinsel bir huzur anlamına gelir. Sabahları daha dinlenmiş uyanmak, gün içinde daha az gergin olmak ve sevdiklerinizle geçirdiğiniz zamanın kalitesinin artması, bütün bunlar düzenli kabak çekirdeği tüketiminin size sunabileceği o beklenmedik ama bir o kadar da kalıcı değişimlerin sadece başlangıcı. Gördünüz mü? Ufacık bir çekirdek nelere kadir olabiliyor? Şimdi bu mucizenin başka hangi kapıları araladığına bir göz atalım. Peki ya sadece bir çekirdek bu kadar güçlü olabilir miydi, emin olun. Kabak çekirdeğinin sunduğu faydalar burada bitmiyor. Özellikle yaş ilerledikçe kaslarımızı korumak, kemiklerimizin gücünü sürdürmek ve sindirim sistemimizin düzenli çalışmasını sağlamak büyük önem taşıyor. Çünkü biliyoruz ki kas kaybı, yani sarkopeni, ilerleyen yaşlarda düşme riskini artırırken, kemik erimesi, yani osteoporoz da kırık riskini yükseltiyor. Sindirim sorunları ise günlük hayat kalitemizi ciddi şekilde etkileyebiliyor. İşte tam da bu noktada kabak çekirdeğinin başka bir mucizesi devreye giriyor. Kabak çekirdeği tam bir protein deposudur. Bitkisel kaynaklı proteinler, özellikle hayvansal ürün tüketimini azaltmak isteyen veya belirli sağlık koşulları nedeniyle kısıtlamak zorunda kalanlar için harika bir alternatiftir. Bir avuç kabak çekirdeği, kaslarınızın güçlenmesi ve onarılması için gerekli olan amino asitleri sağlar. Unutmayın, kaslarınızı sadece spor yaparak değil, doğru beslenerek de korur ve geliştirirsiniz. Kahvaltıda yoğurdunuza, salatanıza veya ara öğün olarak tüketeceğiniz bir miktar kabak çekirdeği, günlük protein alımınıza değerli bir katkı sağlar. Bu da sadece kaslarınızın değil, aynı zamanda enerjinizin ve genel canlılığınızın korunmasına yardımcı olur, kendinizi daha güçlü hissetmek, merdivenleri daha rahat çıkmak, torunlarınızla daha kolay oyun oynamak, işte bunlar.
Kabak çekirdeği sayesinde kaslarınızdaki o kalıcı değişimlerin size sunduğu yeni hayatın sadece birer yansıması. Proteinle birlikte kemik sağlığı için de vazgeçilmez bir mineral olan magnezyumu kabak çekirdeğinde bolca bulduğumuzu daha önce konuşmuştuk. Ama magnezyum sadece kaslar ve uyku için değil, kemiklerimiz için de adeta bir yapı taşıdır. Kalsiyumun kemiklere yerleşmesinde ve kemik yoğunluğunun korunmasında magnezyumun rolü büyüktür. Yani kabak çekirdeği hem kemik erimesine karşı bir kalkan görevi görürken hem de kemiklerimizin daha güçlü ve dayanıklı kalmasına yardımcı olur. Bu da düşme sonrası oluşabilecek kırık riskini azaltarak sizin daha aktif ve bağımsız bir yaşam sürmenize olanak tanır. Artık aman dikkat edeyim, düşmeyeyim endişesi yerine daha güvenli adımlar atmanın huzurunu yaşayabilirsiniz. Sabah yürüyüşlerinizden sonra veya bahçenizde çalışırken atıştıracağınız bir avuç kabak çekirdeği size hem enerji verecek hem de kemiklerinizi içten dışa besleyecek. Şimdi gelelim sindirim sistemimizin dostu. Sağlıklı bir yaşamın olmazsa olmazı liflere, özellikle yaş ilerledikçe sindirim sistemimiz yavaşlayabilir. Kabızlık gibi sorunlar daha sık görülmeye başlayabilir. Bu durum sadece fiziksel bir rahatsızlık değil. Aynı zamanda genel ruh halimizi ve enerjimizi de olumsuz etkiler. Kabak çekirdeği, zengin lif içeriği sayesinde sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına adeta bir orkestra şefi gibi yardımcı olur. Lifler, bağırsaklarımızdaki iyi bakterilerin besini olup, bağırsak hareketlerini düzenler ve dışkının yumuşak kalmasını sağlar. Böylece kabızlık sorununu ortadan kaldırır. Bağırsaklarınızın daha sağlıklı ve düzenli çalışmasına yardımcı olur. Düzenli ve sağlıklı bir sindirim sistemi, vücudunuzun besinleri daha iyi emmesini sağlayarak genel sağlığınızı destekler ve size gün boyu daha hafif ve enerjik bir his verir. Düşünün, o sürekli şişkinlik hissi, o ağırlık hissi, o mide rahatsızlıkları, kabak çekirdeği sayesinde bunların hepsi geride kalabilir. Her gün salatanıza, çorbanıza veya yoğurdunuza bir miktar kabak çekirdeği ekleyerek sindirim sisteminize adeta bir iyilik yapmış olursunuz. Bu düzenlilik sadece fiziksel bir rahatlama değil, aynı zamanda zihinsel bir ferahlık da getirir. Artık o, acaba ne yesem de midem rahat etse düşüncesi yerine yediklerinizi keyifle sindirmenin tadını çıkarabilirsiniz.
Unutmayın, sağlıklı bir sindirim, sağlıklı bir yaşamın temelidir ve kabak çekirdeği bu temelin güçlenmesinde size beklenmedik bir destek sunar. Devam edelim. Kabak çekirdeği daha ne gibi sürprizler saklıyor? Gördünüz mü? Bu küçük kabak çekirdeği ne kadar da büyük bir potansiyele sahipmiş, konuştuğumuz gibi. Geceleri daha derin ve dinlendirici bir uyku çekmenizi sağlayan magnezyum ve triptofan desteği. Özellikle erkekler için büyük bir endişe kaynağı olan prostat sağlığını koruyan çinko zenginliği. Kaslarınızın gücünü koruyan ve kemiklerinizi destekleyen protein ve magnezyum bileşimi. Ve tabii ki sindirim sisteminizi düzenleyerek o rahatsız edici kabızlık sorunlarını ortadan kaldıran lif mucizesi. Tüm bunlar, kabak çekirdeğinin size sunabileceği o beklenmedik kalıcı değişimler listesinin sadece bir kısmıydı. Ama bitmedi. Kabak çekirdeği aynı zamanda sağlıklı yağlar. Özellikle de omega üç ve omega altı yağ asitleri açısından da zengindir bu yağlar. Kalp sağlığımız için adeta bir kalkan görevi görür. Kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye, kan damarlarının esnekliğini korumaya ve dolayısıyla kalp kriziyle felç riskini azaltmaya yardımcı olurlar. Düşünün, her gün düzenli olarak tükettiğiniz bir avuç kabak çekirdeği, sessizce kalbinizi koruyarak size daha uzun ve sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralıyor. Bu, sadece bir organın sağlığı değil, aynı zamanda geleceğe dair daha az endişe, daha fazla umut demektir. Çocuklarınızla, torunlarınızla daha uzun yıllar birlikte olmanın, onlarla anılar biriktirmenin keyfini sürmek, işte bu. Kabak çekirdeğinin size sunabileceği en değerli hediyelerden biri. Peki ya hafızamız ve zihinsel keskinliğimiz? Yaş ilerledikçe hepimiz acaba unutkanlık başladı mı diye düşünürüz. Değil mi? Telefonu nereye koyduğumuzu unutmak, isimleri hatırlamakta zorlanmak. Bu durumlar endişe verici olabilir. Kabak çekirdeği, İçerdiği antioksidanlar ve sağlıklı yağlar sayesinde beyin sağlığınızı da destekler. Antioksidanlar, beyin hücrelerini serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak yaşlanmaya bağlı bilişsel gerilemeyi yavaşlatmaya yardımcı olur. Ayrıca, beyin fonksiyonları için gerekli olan çinko ve magnezyum gibi mineraller de zihinsel keskinliğinizi korumanıza yardımcı olur. Sabah kahvaltılarınızda veya öğle yemeğinizde salatanızın üzerine serpeceğiniz birkaç kaşık kabak çekirdeği, beyninize adeta bir yakıt sağlayarak Gün boyunca daha odaklanmış, daha dikkatli ve daha keskin olmanıza yardımcı olur. Artık o acaba ne diyecektim anları azalabilir. Sohbetlere daha aktif katılabilir ve hayatın tadını daha bilinçli çıkarabilirsiniz. Unutmayın sevgili dostlar, küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Hayatınızda yapacağınız minicik bir değişiklik, mesela düzenli olarak kabak çekirdeği tüketmeye başlamak, domino etkisi yaratarak pek çok sağlık faydasını beraberinde getirebilir. Bu sadece anlık bir çözüm değil. Hayatınızın geri kalanında size eşlik edecek, yaşam kalitenizi artıracak kalıcı değişimlerin anahtarıdır. Kabak çekirdeğini salatalarınıza ekleyin. Yoğurdunuzla karıştırın. Ara öğün olarak çiğ veya kavrulmuş olarak tüketin. Hatta evde kendi ekmeğinizi yapıyorsanız içine ekleyin. Seçenekler sınırsız, önemli olan bu küçük mucizeyi hayatınıza dahil etmeyi alışkanlık haline getirmek. Değerli izleyicilerimiz, sizin de kabak çekirdeğiyle ilgili farklı deneyimleriniz veya tarifleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Belki de sizin bir öneriniz başka bir izleyicimizin hayatını değiştirecek. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla kişiye ulaşabilelim ve bu değerli bilgileri onlarla da paylaşabilelim. Sağlıklı yaşam yolculuğunuzda size rehberlik etmekten mutluluk duyuyoruz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Yeter ki doğru adımları atın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.